Geçinebiliyor musunuz?
Geçiniyoruz da çok zor geçiniyoruz. Şartlar zor.
En çok hangi ürünü almakta zorlanıyorsunuz peki?
Ee, ürün olarak et ve süt ürünleri e, tabii ki en pahalı olanlar onlar.
Evet. Peki bu, bu kurban fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, çok pahalı. E, alım gücünün üzerinde, halkın alım gücünün üzerinde. Yani düşünsene, bir asgari ücret on yedi bin lira, bir kurban onun bir buçuk misli üzerinde bir pay. yirmi beş bin liranın altında e, bu kurbanda pay yoktu. E, zor.
Peki e, Suriyeliler biliyorsunuz Türk gençlerine kıyasla daha ucuz maliyeti çalışıyorlar. Neler söylemek istersiniz? Bu durum gençlerin önünü kapatıyor mu sizce Türklerin?
Elbette kapatıyor. Ben onu kaçak işçi olarak görüyorum. Yani sigortasız çalışıyorlar. E, Türkiye'de kaçak bulunuyorlar. E, tabii işte işsizlik oranına bunun etkisi var mı yok mu? TÜİK her zaman e, açıklıyor ama yüzde sekize düştü, yüzde dokuza düştü, sıfır nokta bir puan düştü bu ay mesela. Bunlar yanıltıcı. Ülke ekonomisine hiçbir katkıları yok. Geleceğimiz için de ben bu Suriyeli mülteci konularını çok büyük tehdit olarak görüyorum.
Geçinebiliyor musunuz?
Geçinemiyorum. Evim de var, geçinemiyorum. Çünkü aldığımız maaş bir yıllık. Ama öte yandan baktığımız zaman her hafta, her ay, her gün zam geliyor. Ne?
Bu zamların önüne nasıl geçilir?
Zamların önüne geçilemez. Çünkü bizim zihniyetimiz değişmesi lazım. Biz de takım tutar gibi parti tutuyoruz. Yani A partisi, B partisi demiyorum. Genel olarak söyleyeyim size. Genel olarak söylediğimiz zaman, baktığımız zaman herkes sabit fikirli. Ama elin e, gelişmiş ülkelere baktığımız zaman adamlar da çok güzel. A partisi kötü mü hemen B'ye veriyor. B kötü mü C'ye veriyor. Bizde olmadığı için ne yapıyoruz? Zihniyet aynı. Bizde hep israf zihniyeti var.
Peki erken seçime gidilir mi yoksa mevcut iktidar dönemini tamamlar mı?
Bence iktidar dönemini tamamlar. Çünkü erken seçim onun için risk. Çünkü e, belediye başkanı seçiminde baktığımız zaman yüzde, yanılmıyorsam C H P yüzde otuz altı gibi bir oy aldı. E, A K P ise yüzde otuz dört gibi aldığı için zannetmiyorum, büyük ihtimal tamamlar.
Yerel seçimin iktidar tarafında kaybedilme sebebi nedir size göre?
Her şey.
Mesela ne diyebiliriz?
Suriyeliler. Ondan sonra size söyleyeyim, zamlar, emeklerin geçinememesi, asgari ücretlerin geçinememesi, birçok şey sayamam. Ben bir yanda çiftçilik yapıyorum. Çiftçi hani diyorlar ki mesela aldığımız e, mazotu söylüyorum ben sana. Bir yıl önceki mazotla şimdiki mazot arasında dağlar kadar fark var. Ha çok şükür. Devlet olarak çok şükür demiyorum. Allah'ın verdiğine çok şükür. Ama zor, hayat zor insanlara. Ben teşekkür
Teşekkürler, sağ olun. Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda?
Ha, hayatımda mı? Türk askerleri ve Allah'ın askerleri oluyor o Türk askerleri. Ee, en dediğin şey o benim şeyim oluyor.
Tam Avrupa'dan geliyorum, Türkçe konuşamıyorum, onun için özür dilerim sizden. Ee, işte dediğim gibi Türk askerleri, Türk milleti, her şeylerimiz geliyor işte. Yani eskiden burada yaşadığım, ben Avrupa'ya gittim, eskiden yaşadığım şeyler onlar yani. Hep Türk milletini seviyorum. Her, her şeyimizi seviyorum. Bize ait olan Türk milletine, Türk milletini çok çok seviyorum. Türk milleti her zaman Türk kalacak. Atatürk dedi ki Türk milletini, Türk Atatürk gençliği Türkiye'yi genç insanlara bıraktı. Yani ben hepinizi seviyorum Türk milletini. Tamam mı?
Teşekkürler. Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda?
İnsanlarla e, haşır neşir olmak. Ülkemizde mülteci çoğaldı. Biz e, artık uyuyamaz olduk. Durumumuz çok kötü. E, benim sorduğum yüzde elli, yüz kişide ellisinin e, gece sabaha kadar dişini sıkıp da uyuyamadığını söylüyorlar. Niye bunları biliyor musunuz? Ülkemizdeki insanların kendi memleketimizde mülteci olması, bir parka gidememesi, bir başkasının yanında akşam çocuğunu bir parka gönderememesi, bu büyük bir utanç. Bu ülkeyi sadece mülteci ülkesi yaptılar. Keşke bizi başka bir ülkeye gönderse de yerimiz belli olsa. İnan ki artık usandık bu mülteci durumundan.
Gideceklerine inanıyor musun?
Hayır, gitmeyecekler. Çünkü bütün kanallarda aç seyrediyorum haberleri. Oradaki bütün milletvekilleri, doktorlar, hakimler, savcılar hepsi diyor ki ne bunlara bakmak zorundayız diyorlar. Bakmak zorunda değiliz arkadaşım. Burası bir Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti. Hangi ülke on milyon, on beş milyon mülteci almış? Duydunuz mu bir? Duydunuz mu siz bir haberci olarak on beş milyon mülteci alınan bir ülke duydunuz mu? Biz bu kadar mı sahipsiz milletiz? Utanıyorum ben. Burada gezerken utanıyorum. Türk'üm demiyor, utanıyorum.
Geçmişe dair özlem duyduğunuz en büyük şey nedir hayatınızda?
Ee, geçmişe dair akrabaların ilişkisini, akraba bağlarını.
En çok neyi özlediniz geçmişe? Akraba bağlarını.
Akşam bir haftada yedi gün var. Biz e, dört gün ya birine giderdik ya biri gelirdi. Şimdi bu bitti.
Peki bu değerler hangi sebeplerden ötürü kaybedildi?
E, birazcık maddiyat. Toplumda gelir dağılımı bozuldu. İnsanlar artık gölgesini bile istemiyor yani öyle diyeyim. E, yalnızlaştılar. Toplumsal bir birliktelik yok.
Peki geçmişte sizi üzen en büyük durum nedir?
Geçmişte üzen en büyük durum kayıplarımız yani büyüklerimiz gitti. Onlar yani en fazla küçüklerimiz gitti.
Peki son olarak ge- gelecekte gerçekleştirmeyi istediğiniz en büyük hedefiniz nedir hayatınızda?
Gelecekte gerçekleştirmeyi istediğimiz en büyük hedef de şey, İslam'ı düzgünce yaşayabileceğimiz bir ortam olmaz. Adımız Müslüman fakat giydiğimiz gömlek Fransız gömleği, İngiliz gömleği, İsveç gömleği, kanunlarımız hep başka başka illerden alınmış.
Nasıl bir ortam bekliyorsunuz gelecekte peki sizler?
Allah'ın emri, Allah'ın emrettiği şekilde yaşamak.
Hayal nedir?
Toplumun da öyle olması. Toplumun da öyle olması. Muamelat önemli. Herkes nüfusuzdan da İslam yazıyor ama şu ortalığa baktığınızda İslamiyet'le bir alakası var mı? Adımız Müslüman, gavur gibi yaşıyor. İşin özü o yani. Giyim, kuşam, gençlerin durumu, e, beklentiler hep masa başı istiyor. Çalışmadan zengin olmak istiyor. Herkes o durum var.
Teşekkürler, sağ olun. Gelecekte gerçekleştirmeyi istediğiniz en büyük hedefiniz nedir hayatınızda?
Kendi hayatımda, kişisel hayatımda mı? En büyük gerçekleştirmek istediğim hayat ekolojik bir köy kurmak.
Nasıl bu bir köy? Anlatır mısınız bize?
Tamam. Ekolojik köy tamamen ekolojik malzemelerden, kendi elektriğini, suyunu üretebilen, kendi kendine yeterli, kendi besinini üretebilen, çevreye sıfır zarar veren, içinde deterjan, kimyasal ürün kullanılmayan bir e, ekolojik köy.
Peki bu ekolojik köy için hangi şartlar gerekli?
Hangi şartlar gerekli? İrade, insan iradesi, teknik insanlar ve finans gücü lazım.
İnanıyor musunuz başarabileceğinize?
İnanıyor, inanıyorum, inanmasam o hayalim sonuçta yani onu.
Ne kadar bir sürede başarabileceğinize inanıyorsunuz?
Ya şimdi beş yıl, on yıl yani şu anda yola çıkmış bulunuyorum yani bu işi öğrenmek için. Bu bir süreç alacaktır tabii ki.
Hangi takımlısınız?
Cimbom.
Biliyorsun transfer sezonundayız. Fe- Fenerbahçe'den Batshuayi kadrosuna kattı Galatasaray.
Aynen.
Memnun musun bu transferden?
Vallahi memnunuz. Her zaman Fener'den bir çalım yapıyoruz. Bu sene Batshuayi oldu. Bakalım seneye ne olacak?
Şampiyon olabileceğine inanıyor musun Galatasaray'ın yine? beşinci yıldız takılır mı bu sene?
Şampiyon belli. Acaba ikinci kim?